Osmanlı dönemindeki yenilik hareketleriyle devam ediyoruz. Geçen haftaki dersimizde Tanzimat öncesi hareketlerden bahsettik. 3. Selim, 2. Mahmut dönemleri önemliydi. Arkasından Tanzimat dönemi ve Islahat Fermanı'yla devam etmiştik. Bu hafta da Meşrutiyet dönemine bakacağız. Meşrutiyet nedir? Hangi şartlarda meşrutiyet geldi? Kazanımları nelerdi? Ve bu arada yaşanan bazı sıkıntılar vardı. Onlar üzerinde duralım. Arkadaşlar, meşrutiyet diğer adıyla anayasal monarşi. Yani anayasal monarşi dediğim zaman aslında ne olduğu da anlaşılıyor. Şöyle ki monarşi devam ediyor, saltanat devam edecek ama bir anayasaya bağlı olarak ülke yönetilecek. Şimdi bir yönüyle cumhuriyete benziyor, değil mi? Cumhuriyete benzeyen yönüyle bir anayasayla ülkenin yönetilmesi ve aynı zamanda halkın seçtiği temsilcilerin oluşturduğu bir meclisin olması. Padişahın yanında halkın seçtiği bir meclisin de yönetime katılması. Bu yönüyle cumhuriyete benziyor. Ama cumhuriyetten ayrıştığı bir taraf da var ki o da şudur. En üst yetkili kişi kimdir? Padişahtır. Padişahı seçebiliyor musunuz? Hayır. Şimdi cumhuriyet rejimlerinde ve tam demokratik rejimlerde nasıldır? En üstteki kişiyi dahi, yani bu cumhurbaşkanı olabilir, devlet başkanı olabilir. Siz seçersiniz veya sizin seçtiğiniz temsilciler seçer. Dolaylı yoldan veya doğrudan siz seçersiniz ama padişahı sizin seçme şansınız yok. Bu yönüyle meşrutiyet rejimi cumhuriyetten ayrılır. Saltanata benzer tarafı, saltanatta padişah var, değil mi? Yani tek söz sahibi yetkili kişi padişah. Padişah varlığını sürdürüyor halen. Padişah varlığını sürdürüyor. Bu yönüyle zaten saltanata benzerlik gösterir. Ama saltanattan ayrılan bir yanı da var ki halk artık yönetimde padişahın yanındadır. Yani halk burada yönetime ortak oluyor. Meşrutiyet dediğimiz sistem bu. Yani öyle çok cumhuriyetten yakın sayılmaz ama uzak da sayılmıyor. Şöyle ki böyle bir rejimin olması aslında ara rejimdir çünkü bu. Çok daha iyi olmuştur. Yani biz böyle saltanattan birden cumhuriyete geçiş yapmış olsaydık belki çok daha büyük sıkıntılar yaşayacaktık. Ama nedir? İşte saltanat, arada bir meşrutiyet, ondan sonra cumhuriyet. Yani cumhuriyeti biz kurduğumuz zaman çok yabancı değildik aslında. Çünkü meşrutiyetten kalma bazı şeyler devam ediyordu. Çok yabancı meclis olayı vardı, en azından seçimler vardı. Bunlara en azından alışıktık. Peki Nereden çıktı bu? Ona bir bakalım. Nereden çıktı? Nereden geldik biz bu düşünceye? <clears throat> Ne oldu da birden <clears throat> böyle saltanattan vazgeçmek yoluna gittik? Arkadaşlar hatırlarsanız Tanzimat döneminde falan bahsettik. Avrupa'ya biz öğrenciler gönderdik. Elçiler gönderdik, öğrenciler gönderdik. Orada eğitim alan bu gençler sadece gidip de böyle işte mesela atıyorum bir mühendislik alanda eğitim almış birisi olarak düşün. Veya bir sanat alanında neyse. Sadece mesleğiyle ilgili hemen gitti, yani kafasını gömdü, o işi öğrendi geldi değil. Sonuçta orada yaşadı. Oradaki yönetim anlayışını gördü. Oradaki siyaseti gördü. Sosyal hayatı gördü. Ekonomik hayatı gördü. Baktı ki yok, yani bizden çok farklı. O zaman dedi, yani niye bizde de bu olmasın? Şimdi Batı'da durum neydi? Batı'da durum şuydu Avrupa'da. Batı'da da krallıklar vardı. Cumhuriyetten önce değil mi? Krallıklar vardı. Kralların yanında halk meclisi vardı. Halkın seçtiği temsilcilerle beraber kral ülkeyi yönetiyordu. Bizde niye padişahın yanında bir halk meclisi olmasın? İşte bu yenilikçi düşünceyle Anadolu'ya dönüp gelen gençlerimiz bir akım başlattılar Anadolu'da. Yani meşrutiyeti isteyen bir akım bu. Bunlara genç Osmanlılar, işte yeni Osmanlılar, genç Türkler gibi isimler verildi. Hatta Avrupa'da çünkü birinci meşrutiyetle ikinci meşrutiyet arasında sıkıntılı bir süreç yaşanacak. Padişahı tekrardan ikinci meşrutiyet dönemini kabul ettirmek niyetinde olan gençlere karşı olan baskılar sonucu bunlar Avrupa'ya kaçacaklar. Muhalefetlerini orada sürdürecekler. Biliyorsunuz işte en büyük muhalefeti yapacak olan İttihat ve Terakki bile Paris'te kurulmuştur, dışarıda kurulmuştur. İşte Avrupa'da bu meşrutiyet mücadelesi verenlere de Avrupalılar Jön Türkler dediler. Bunların hepsinin temelde hedefi ortak arkadaşlar. Hepsinin hedefi nedir? Hepsinin hedefi Cumhuriyet, meşrutiyet rejimini getirmektir. Bunların böyle tanınmış simaları var. O dönemde mücadele veren kimler var? Namık Kemal var, Mithat Paşa var, Ziya Paşa var, Hüseyin Avni Paşa var. Bunlar meşrutiyeti getirmek isteyen grubun önde gelen isimleriydi ve bunun mücadelesini Anadolu'da veriyorlardı arkadaşlar. Tabii bu böyle 3-5 tane gencin baskısıyla olacak bir iş değil. Mutlak suretle arkalarına bir gücü almaları lazımdı. Genelde bu güç de askeri okullar oldu, ordu oldu. Bu şekilde Sultan Abdülaziz dönemi, Sultan Abdülaziz bu işe çok fazla sıcak bakmayan ki padişahlar açısından aslında çok da yadırganacak bir şey değil arkadaşlar.
Yani bir padişah niye durduk yere yetkisini paylaşmak istesin halkla? Niye kendi yetkileri sınırlansın? Çünkü anayasa dediğiniz şey, anayasa olduğu zaman bu padişahın bazı yetkilerini de şüphesiz ki kısıtlayacaktır. Dolayısıyla da Sultan Abdülaziz buna çok da sıcak bakmıyordu. Meşrutiyetçilerin de ilk hedefi o oldu zaten. Onu tahttan indirmek istediler. Başardılar da bunu. Tahttan indirerek yerine 5. Murat'ı padişah yaptılar. Ama 5. Murat da o süreçte biraz rahatsızlıkları var. Baktılar ki bu geçiş süreci bundan olmayacak. 2. Abdülhamit'ten görüşmeler yapıldı. 2. Abdülhamit meşrutiyeti ilan edeceği sözünü verdi. Ve böylelikle kendisi padişah oldu. Ki padişah olunca da sözünü tutmuştur 2. Abdülhamit. Bu meşrutiyetin önde gelen isimlerinden Mithat Paşa'yı kendisine sadrazam yapacak ve Mithat Paşa'nın başkanlığında toplanan bir heyette, bir kurulda Kanun-i Esasi'yi hazırlayacak. Anayasayı hazırlayacak ve bu anayasanın ilanıyla birlikte meşrutiyet süreci, birinci meşrutiyet süreci başlamış olacak arkadaşlar. Evet. Hazırlanan bu anayasanın adı Kanun-i Esasi. Bizim ilk anayasamız arkadaşlar. 1876'da kabul edilen anayasa. Belçika Anayasası'ndan esinlenilerek hazırlanmış bir anayasa. Bakın yine ne çıktı karşımıza? Yine batılı bir örnek çıktı. Şimdi Cumhuriyet dönemindeki inkılaplarda da hukuk alanındaki inkılap benzer şeyler yaşanacak. Yani dışarıdan dış kökenli ceza hukuku olsun, medeni kanun olsun, bunlar yabancı kaynaklardan alınacak. Bunda yadırganacak bir şey yok. Aynı şey Osmanlı için de geçerli. Çünkü bunları hazırlayacak kadrolarınız yok zaten. Hem kanun hem de anayasa hazırlayacak öyle kadrolarınız yok. İlmiye teşkilatınız bu anlamda yetiştirmemiş kimseyi. Mecburen ne yapacaksınız? Bu batılı kaynaklara başvuracaksınız. Batılı kaynakları, batılı kanunları, anayasaları her neyse bünyenize uyduracaksınız ve bu şekilde kanun veya anayasa çıkaracaksınız. İşte Kanun-i Esası de bu şekilde incelenmiş bazı anayasalar. Belçika Anayasası daha uygun görülmüş ve Belçika Anayasası uygun şekilde düzenlenerek, değiştirilerek Kanun-i Esası hazırlanmıştır. Peki ne var bu Kanun-i Esası'nın içeriğinde? 119 maddeden oluşan bir anayasa. Bunu tek tek oturup da herhalde inceleyecek değiliz. Biz genel hatlarıyla biliriz. Bu yeterli bizim açımızdan. Bir defa arkadaşlar, Her anayasada olan, olması gereken kişi temel hak ve özgürlükleri bu anayasada var. Basın özgürlüğü, din özgürlüğü, ortaklık kurma özgürlüğü, eğitim, öğretim hakkı, mülkiyet hakkı vesaire. Kişi temel hak ve özgürlükleri anayasalarda genel olarak teminat altına alınır. Kanun esasında bu vardır arkadaşlar. Yürütme yetkisi padişahın başında bulunduğu heyeti vekiliye veriliyor. Nazırların bulunduğu, yani bakanlar kurulu bir nevi. Hani bizde de öyleydi yani, parlamenter sistemde öyle değil miydi? Yürütme bakanlar kuruluna aittir. Yasayı meclis yapar. Yargı bağımsızdır. Sistem bu şekilde işliyor. Burada da bakanlar kuruluna veriliyor. Yasayı kim yapar? Yasama yetkisi kime aittir? Yasama yetkisi Ayan Meclisi ile Mebusan Meclisi'ne aittir. Şimdi burada bir kavram çıktı karşımıza. Mebusan Meclisi'ni belki anlıyorsunuz. Evet, soru mu soracaksınız arkadaşlar? Uğur. Sesim sizde gitmiş olabilir belki. Diğer arkadaşlar böyle bir sıkıntı var mı? Ses konusunda bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Hayır, yok. Tamam arkadaşlar, tamam. Tamam arkadaşlar, yazmanıza gerek yok artık. Evet. Bu arkadaşımızı bir sistemden çıkaralım, tekrar girsin ki. Evet. Şimdi dedim ki burada yeni bir tabir karşımıza çıktı. Meclisi Ayan diye. Nedir bu Meclisi Ayan? Nedir bu Ayan Meclisi? Arkadaşlar, Meşrutiyet sürecinde, yani hemen başlangıçta bizde meclis iki gruba ayrılıyor. Bir, Meclisi Mebusan. Osmanlı halkı tarafından seçilen milletvekillerinden, mebuslardan oluşan grup olması gereken. İkincisi ise bir da üst meclis niteliğinde Meclisi Ayan. Atanan milletvekilleri bunlar da. Padişah tarafından görevlendirilen memurlar bunlar. Ve işin güzel tarafı, onlar açısından işin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Meclisi Ayan üyeleri eğer padişah görevden almazsa ömür boyu bu görevi yapıyorlar. Şimdi eğer burası bir üst meclisse Meclis-i Mebusan'dan geçen bir konu, kanun neyse, yönetmelik her neyse padişahın önüne gelecek ya, Ayan Meclisi padişahın kabul etmediği şeyi getirip padişahın önüne götürmez. Çünkü sonuçta onlar onun memurları pozisyonunda. Bu belki size antidemokratik bir şey gibi gelebilir ama o zamanın şartlarında bunlar aslında biraz da normal arkadaşlar. Demek ki Ayan Meclisi padişah tarafından atanan kişiler, Mebusan Meclisi ise Osmanlı halkının seçtiği mebuslar oluyorlar. Kanun teklifini diyor sadece hükümet yapabilecek, meclisi açmak ve kapamak yetkisi padişaha ait olacak. Ki padişahlar bunu en kısa zamanda kullanırlar. Eğer hani meşrutiyeti çok sindirememişse padişahlar bunu en kısa sürede kullanırlar arkadaşlar. İkinci Abdülhamit de öyle yapacak zaten. Hükümet, yani yürütme yetkisi olan güç, padişaha karşı sorumlu, meclise karşı sorumlu değil. Bu da çok böyle aslında kabul edilebilir bir şey değil. Padişah devlet emniyetini bozduğu gerekçesiyle bir polis araştırması sonucu istediğini sürgüne gönderebiliyor. Bunu da tabii padişah fazlasıyla kullanacaktır. Evet, anayasa bu arkadaşlar. Genel içeriği bu anayasanın demokratiktir, değildir, eksikleri vardır falan filan. Bunlar çok şey değil. Ama sonuçta meşrutiyetin bazı kazanımları var arkadaşlar bizim açımızdan. Bir defa bizim ilk anayasamız bu. Kanun Esası. 1876 Anayasası bizim ilk anayasamız. 20 Mart 1877'de ilk meclis açılıyor. 28 Haziran 1877'ye kadar devam ediyor. 1878 yılı Ocak ayında açılan ikinci mecliste 14 Şubat 1878'de tatil ediliyor. Yani çok böyle uzun ömürlü bir meclis olmamış. Padişah birazdan bahsedeceğiz. Anayasayı askıya alacak süresi olarak. Meşrutiyetle birlikte Osmanlı tarihinde ilk defa halk padişahın yanında yönetime ortak olmuştur. Bu anlamda çok önemli bir gelişmedir. Sandıkla tanışmışızdır. Seçme seçilme hakkını halkımız kullanmaya başlamıştır. Bunlar ilk olması açısından oldukça önemliydi. Ama tabii dediğim gibi yani padişahlar sonuçta yetkiyi paylaşıyorlar. Ne kadar bunu isterler, bunu ne kadar sindirirler, öyle değil mi? Nitekim Sultan II. Abdülhamit de zaten ülkede gerçekten problemler çok, sıkıntılar çok. Bu sıkıntılı süreçte bir de Osmanlı-Rus Savaşı patlak vermiş ve burada tabii bir hezimete uğrayacağız. Bu savaşı gerekçe göstererek, bu savaş sürecindeki gelişmeleri gerekçe göstererek meclisi süresiz tatil etmiştir.
1908 yılına kadar, ikinci meşrutiyet ilan edilene kadar ülkeyi kim yönetecektir? Artık Sultan Abdülhamit yönetecektir. Biraz da otoriter bir rejimle yönetecektir. Hani istibdat rejimi falan denir ya, bu süreçte ikinci Abdülhamit yönetecektir. Şimdi 1908'e kadar olan, yani bu ikinci meşrutiyete kadar olan süreci şöyle bir değerlendirecek olursak, yani ikinci Abdülhamit dönemini genel olarak değerlendirecek olursak, biliyorsunuz biz böyle uç noktalarda gezmeyi severiz. Kimisi Abdülhamit için işte Ulu Hakan demiş. Öbürü Ermenilerin taktığı bir kulp vardır, Kızıl Sultan demiş. Yani Kızıl Sultan lakabı biliyorsunuz Ermeni isyanlarını sert bir şekilde bastırmasından sonra Sultan II. Abdülhamit'e reva görülen bir lakaptır, öyle diyelim. Ama bakın bir defa tarih olaylarının hepsini döneminde değerlendireceksiniz. Bu aynen neye benziyor biliyor musunuz? Lozan Zafer midir, Hezimet midir'e benziyor yani. Şimdi 2. Abdülhamit Ulu Hakan mıdır, Kızıl Sultan mıdır? Böyle bir şey yok ya. Ne Ulu Hakan'dır ne Kızıl Sultan'dır. İkinci Abdülhamit dönemine göre, o çağa göre dirayetli padişahlardan bir tanesidir. Artıları da vardır, eksileri de vardır. Mesela çok güçlü gözlem yeteneği olan, para piyasalarını, diplomasiyi iyi bilen birisi İkinci Abdülhamit. İşte Anadolu'da, Suriye'de, Filistin'de imar faaliyetlerinde bulunan birisi. İşte ülkeyi demiryolu ağıyla kaplayan birisi. Bu anlamda çok güzel şeyler yapmış. Bugünkü birçok kurum, kuruluş, okul onun zamanında açılmış. Yani işte Marmara Üniversitesi var, Siyaset Bilgileri Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi var. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Akademisi var, aklıma gelen. İşte Ziraat Bankası, bugünkü Veteriner Fakültesinin karşılığı, Baytar Mektepleri, polis okulları, ticaret mektebi, mühendis okulları var birkaç tane. Köylerde mesela özellikle Taşra'da ilkokulların açılmasına hız vermiş. Tamam, bu tür şeyleri, bu yönleri çok iyi. Ama bu hani Padişah Ulu Hakan yapar mı? İşte Sultan II. Abdülhamit döneminde tek bir karış toprağı vermemişiz diyor. Mesela böyle bu iddialar ya, böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bir defa biz az önce bahsettiğimiz 93 Harbi'ni geçtik bu dönemde. Yani tamam, bir kısım belki o dönemde olmasa da. Yani zaten 93 Harbi 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti'nin artık toparlanamayacağı Batılılar tarafından kabul edilmiş bir defa. Batılıların bakış açısının değiştiği savaştır bu. Bu dönemde olmuş. Bu dönemde olan bir savaş.
Kars, Ardahan uzun bir süre bu savaştan sonra elimizden çıktı. Bunun yanında yani işte Bosna Hersek'i Avusturya bu dönemde işgal ediyor. Bulgaristan bu dönemde, Romanya aynı şekilde elimizden çıkmış. Bulgaristan bağımsızlığını ilan ediyor. Sırbistan, Kıbrıs bu dönemde, Mısır bu dönemde, Girit bu dönemde elimizden çıkmış. Yani bu bahsettiğim yüz ölçümü ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bahsettiğim yüz ölçümü Türkiye'nin bugünkü yüz ölçümünün iki katı. Evet, Türkiye'nin bugünkü yüz ölçümünün iki katı toprak kaybı var bu dönemde. Dolayısıyla da böyle peki bu kayıplar, bu sıkıntılar Sultan Abdülhamit'i Kızıl Sultan yapar mı? Kesinlikle değil. O yüzden böyle uç noktalarda olaya bakmamak lazım. Dediğim gibi kendisinden sonra gelecek öncesindeki padişahlara falan baktığınız zaman biraz daha aklı başında, daha aklı başında, daha dirayetli, daha liyakatli bir padişahtır Sultan II. Abdülhamit. Ama Ulu Hakan da değildir. Benim nazarımda Kızıl Sultan zaten hiç değildir. Artılarıyla, eksileriyle son dönemin iyi padişahlarından biridir desek yanlış olmaz arkadaşlar. Ama önemli bir toprak kaybının da yaşandığı dönemdir 2. Abdülhamit dönemi. Şimdi gelelim ikinci meşrutiyet sürecine. <clears throat> Şimdi bir kere arkadaşlar meşrutiyet ateşi düşmüş. Yani siz ne yaparsanız yapın, ne yaparsanız yapın, daha özellikle bu gençlerin, yeni neslin içerisinden bunu atamıyorsunuz. Mücadele var. Özellikle askeriye içerisinde, askeri okullar içerisinde. Padişah bir taraftan bunlar işte biliyorsunuz gizli polis teşkilatı falan kurmuş. Zaten Sultan Abdülhamit'e tepkilerin en büyük sebebi, aydınların özellikle tepki vermesinin en büyük sebebi işte bu sansür ve bu hafiyelik işleri biraz. Bunlardan dolayı çok fazla tepki almıştır. Kimse yani hareket edemiyor. Hemen tepesine biliniyor insanların. Şimdi bakıyorlar ki bu mücadeleyi Osmanlı sınırları içerisinde veremeyecekler. Avrupa'ya kaçıyor çoğunluğu ve artık Avrupa'da organize olmaya başlıyorlar. Tıbbi öğrencileri daha önceden bir İttihat-ı Osmanlı Cemiyeti kurmuştu. Yine bu tarihlerde Paris'te bundan sonraki dönemde Osmanlı siyasi hayatında karşımıza çok çıkacak olan İttihat ve Terakki kurulacak. Ahmet Rıza Başkanlığında İttihat ve Terakki Cemiyeti kurulacak ve bu İttihat ve Terakki Cemiyeti dışarıdan muhalefetle meşrutiyeti tekrardan getirmenin çabası içerisinde olacaktır. Yine Jön Türklerin Paris kolu var. Avrupa'da mücadele eden gençlerin, bunlar da bunlarla birleşiyor. Şimdi padişaha tamam baskı yapılıyor da ne yapmışlar? İşte basın yayın organları gazete falan çıkartmışlar. Bunları işte şeylerde Ordu içerisinde yaymışlar falan. Yani ordunun desteğiyle tekrardan meşrutiyeti getirmenin peşinde olacaklardır bunlar. Bunda da başarılı olacaklardır. Özellikle Balkan orduları ki başında kim var? Enver Paşa, Talat Paşalar var ki Enver Paşa'nın ismini daha sonra Sarıkamış Harekatı'nda o facia sürecinde duyacağız yine. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar Balkanlarda, Selanik'te, Rumeli'de hürriyet ilan ediyorlar ve diyorlar ki Kanuni Esası tekrardan gelecek. Yani biz askerlerimizden İstanbul'a doğru yürüyeceğiz. Tabii ki İstanbul'a geldikleri zaman arkadaşlar bu iş kanlı biter. Padişah zaten görevden alınır, el çektirilir. Dolayısıyla bunu göze alamayacaktır artık padişah da. Baskılar fazlasıyla artmıştır. 1908'de ikinci kez Kanuni Esasi'yi yürürlüğe koyarak ikinci meşrutiyet sürecini başlatacaktır Sultan II. Abdülhamit. Tekrardan artık anayasal sürece geçilmiştir arkadaşlar. Bakın burada bir kartpostal var. Fransızca zannedersem alttaki yazılar da oradaki üstündeki Osmanlıca yazılarda yaşasın vatan, yaşasın millet, yaşasın hürriyet şeklinde kartpostal, tebrik kartpostalları o dönemde atılmış. Oradaki resim de zaten Enver Paşa'ya ait arkadaşlar. <clears throat> Şimdi tamam, ikinci meşrutiyet ilan edildi de tekrardan işte İttihat ve Terakki yönetimde etkin hale geldi, hükümette etkin halde. Ne oldu yani, her şey çözüldü mü? Hayır, çözülmedi tabii ki. Hem içte hem de dışta büyük problemler yaşanıyor. Bir taraftan memurlar sıkıntı içerisinde, işte alaylı mektepli çatışmaları var. Buyurun, sorumuz var. Alaylı mektepli çatışmaları var bir taraftan. Asker sıkıntılı, ulema zaten özellikle 2. Mahmut sonraki süreçte gücünü yitirmiş, tekrar onu kazanmanın peşinde falan. Böylesi bir sıkıntılı süreç yaşanıyor. Bir tarafta işte Bulgaristan bağımsızlığı ilan etmiş. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Bosna Hersek'i işgal etmiş. Girit Yunanistan'a katıldığını açıklamış. Böylesi bir ortam, böylesi bir kargaşa. Bir de İstanbul'da bir isyan çıkıyor. Tarihimize 31 Mart vakası olarak geçen 13 Nisan 1909 tarihli olay meydana geliyor. Nereden çıktı bu isyan, nereden geldi? Şimdi biraz onun üzerinde duralım.
Bir defa İttihat ve Terakki'ye karşı bir tepki var ülkede. Yok değil. Sanki böyle insanlar işte ya bunlar laikliği getirecek, dilimiz elden gidecek, böyle bir hava da zaten yaratılmış. Özellikle iki tane parti, o zamanki adıyla fırkalar, Ahrar Fırkası, İttihad-ı Muhammedi fırkaları. Bunların çok sert muhalefetleri var. Okullarda alaylı mektepli çatışmaları var. Özellikle mekteplilere öncelik verilmesi sıkıntı yaratıyor. Ahmet Rıza'ya karşı tepki var arkadaşlar. İttihat ve Terakki'nin başındaki kişi Ahmet Rıza'ya karşı tepkiler var. Önemli bir şey de gerçekten İttihat ve Terakki mensuplarının yönetim anlamında, hükümet olma anlamında tecrübesizlikleri var, yetersizlikleri var. İşte bu ortamda asker ve ulema destekli bir ayaklanma çıkıyor Nisan 1909'da. Peki bu ayaklananlar ne istiyorlar? İşte şikayetçi olduğu bakanlar var, nazırlar o dönemde. Onların azledilmesi, görevden alınmasını istiyorlar. Yine bazı mebusların görevden alınmasını istiyorlar. İşte gevşetilen, işte laikçi uygulamalardan dolayı gevşetilen şer'i uygulamaların tekrardan geri getirilmesini istiyorlar. Ahmet Rıza, mebus başkanı, aynı zamanda biliyorsunuz İttihat ve Terakki'nin başındaki kişi. Bu kişiyle ilgili sıkıntılar çok fazla. Bunun değiştirilmesini istiyorlar vesaire. Bu şekilde çıkmış bir isyan ve isyan sonunda bakıyorsunuz ki İttihatçıların büyük çoğunluğu kaçmış, saklanmış, kaybolmuşlar. Ama tabii ki bu şekilde meydanı da ordu bırakmayacaktır. Ne olacak? İşte Selanik'ten harekat ordusu gelecek, isyanı bastıracak ve sıkı yönetim ilan edilecek ki artık harekat ordusunun başında kim vardır? Harekat ordusunun başında Mustafa Kemal vardır. Artık bundan sonraki süreçte Mustafa Kemal Atatürk de literatürümüze girmiş oldu arkadaşlar. Ve Sultan Abdülhamit tahttan indiriliyor. Bu isyanla ilişkili olduğu iddiasıyla yetkiler, padişahın yetkileri de bu süreçten sonra sınırlandırılıyor. Evet, bununla ilgili bazı resimler var, gerçek resimler. Onlara bir bakalım. Bakın burada memurların yürüyüşü var. Resim biraz büyüdüğü için dağılıyor. Bir şey dikkatinizi çeksin. Pantolon, ceket, fes memurlara giydirilmiş. Bir sonraki resim aslında isyanın tam boyutunu, bak şu resim tam boyutunu ortaya koyuyor. Burada fesliler falan var bu arada, bak ceketler. Bunlar kim? Bunlar memurlar. Rahatsızlık çeken memurlar. Bunlar bu sarıklı olanlar, ulema tayfası. Ve burada bir tane kimler var? Askerler var. Bunların hepsinin içerisinde olduğu bir isyan, bir ayaklanma arkadaşlar. Ve devamında da işte isyan sonrasında bakın burada hayatını kaybeden insanlar var.
Bunlar görüntülenmiş. Ve son olarak bir de harekat ordusunun askerleri bir görüntü vermişler isyanın bastırılmasından sonra. Evet, Meşrutiyet dönemiyle ilgili söyleyeceklerimiz de bunlar arkadaşlar. Bu haftaki konumuzda buraya kadar. Gelecek hafta Osmanlı'nın son dönemindeki fikir akımlarından devam edeceğiz. Son dönem fikir akımları olarak adlandırdığımız konuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, sorusu olan varsa şimdi sorabilir. Evet, Şeyda Altındağ parmak kaldırıyorsunuz. Peki. Arkadaşlar ona dokunduğunuz zaman o bir adam resmi var ya böyle elini kaldırır. O söz isteme anlamındadır. Yani sorunuz falan olduğu zaman tabi o ne zaman? Konu anlatımı sırasındaki sorularınızın olduğu zaman. Ders sonunda ben zaten söz hakkı verdiğim zaman direkt yazabilirsiniz. El kaldırmanıza gerek yok. Veyahut da mikrofonunuzu açıp direkt soru sorabilirsiniz. O anlamda bir sıkıntı yok. Hayır, yoklama falan değil arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ne yoklaması? Yoklamayı yoklama bir şekilde almıyoruz arkadaşlar. Çünkü dersi canlı dinleyemeyen arkadaşlarımız da var. Onlar sisteme sonradan dahil olacaklar. Evet, yoksa dersi burada bitiriyorum arkadaşlar.